Bu dersimizde de aynı işlemleri dokunmatik ekranda nasıl yaparız, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle ekranın sol üst köşesine gelip bekleme gibi imkanımız yok mouse'da. Burada yapmamız gereken en önemli nokta ekranın sol tarafından tutup sanki menü açarmış gibi ekrana doğru gelip tekrar sola doğru yapıştırdığımızda ve bıraktığımızda gördüğünüz gibi menüye yine ulaşmış oluyoruz. Ve tekrar gelip ekranın sağına yapıştırdığımda gördüğünüz gibi bu menüye ulaşmış oluyorum. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Burada split dediğimiz, yani iki uygulamayı aynı anda çalıştırmak için kullanacağımız yöntem de buna benzer bir yöntem ki ilerleyen bölümlerde bunu inceleyeceğiz. Ekrana tekrar klikliyorum. Ana ekrana dönerek. Ekranı tutup sürüklediğimde en son açtığım uygulamayı tutmuş oluyorum. Ve şu anda ekrandan herhangi bir bırakma işlemim yok. Tekrar sağ tarafa yapıştırdığımda ve bıraktığımda gördüğünüz gibi menüye ulaşmış oluyorum. Bu şekilde rahatlıkla işlemleri yapmış oluyorsunuz. Tekrar tutup sağ yapıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi ekrandan tutup bıraktığımda en son açtığım uygulamayı sıralı bir şekilde, yani açık olan uygulamaları sıralı bir şekilde ekrana sıralayacaktır. Ki tekrar açıp sağ yapıştırıyorum. Komple sağ yapıştırıyorum. Listeyi görüyorum. Ekrana sürükleyip bıraktığım sıra en yukarıdan aşağı doğru, yukarıdan aşağı doğru sürekli olarak uygulamalar arasında değişiklik yapacak. Tutup tutup ekrana sürüklüyorum. Tutuyorum, sürüklüyorum, tutuyorum, ekrana sürüklüyorum. Bu şekilde de uygulamalar arasında geçiş yapmanız mümkün olacaktır. Bu aynı şekilde iPad uygulamasında, yani iOS'te 6'dan sonra kullanabileceğiniz özellik 4 parmağınızla veya daha fazla parmağınızla ekranın sağdan sola çektiğinizde uygulamalar arasında geçiş yapmakla aynı işleme geldiğini söyleyebilirim. Ekranda tutup tekrar köşeye yapıştırdığınızda menüye ulaşmış olursunuz.